Evet arkadaşlar. Bir vlog çekmeye karar verdim. Yani çok kısa bir vlog. Şimdi evden çıktım. Gidiyorum. Allah güneş gidiyor ya. Şimdi hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar yani yani arkadaşlar yani vlog çekeceğim de yani çok sık değil. İlk vlogumu çekiyorum. Şimdi dur lan. Tersiye geçtim. Bekleyin arkadaşlar. Abi tersiye geçtim. Konuşmaktan unuttum. Tersiye geçtim. Şimdi tekrar dönüyorum. Böyle işin ama. Evet. Allah. Kayıt devam ediyordu. Heh, tamam. Evet. Arkadaşlar abone sayım çok az. O yüzden yani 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 o yüzden abone olun lütfen. Şurada lütfen ama abi. Lütfen. Nazikçe söylüyorum. Görüntülenme, like, onlar da umurumda. Ama en çok umurumda olan abone sayısı. Hatta abimin kanalına da abone olabilirsiniz. Şimdi terzinin yanındayız. Şimdi geldim. Orayı durduracağım. Evet, şimdi çıktım. Eşofmanı da aldım. Şöyle göstereyim. Abi şu anda tabletle çekiyorum. Şimdi tabletle çekiyorum. Yani GoPro falan yok. Çektiğim tablet şu an. Evet. Allah kolum yoruldu. Arkadaşlar böyle sık sık çekemem.
Bir de yani bakacağım video güneş, çok güneş var yani. Bazı yerlerde gölge zaten. Güneşli olan kısımları yani yapamam bir şey yani. Çünkü tablet, tabletten yapıyorum. Teşekkürler. İyi günler. Evet arkadaşlar. Şurada apartmana girdim. Apartman. Şöyle. Böyle. Sessiz konuşuyorum. Çünkü bakın sesim yankılanıyor. O yüzden sessiz konuşuyorum.
Arda bir de şey bir dakika Ata. Tamam. Geçebilirsin. Dışarı çıkmayacak mıyım?
Şey, ha.